Açıksöz TV ekibi olarak uzun bir aradan sonra tekrardan sokaklardayız. Bugün mikrofonu büyüklere uzatacağız. 20 yaşınıza dönseydiniz ne yapmak isterdiniz?
İlk önce bir dürüstlük. O çok mühim. İkincisi barış. İlk önce geleceğimiz çocuklara güzel bir dünya bırakmak. Bunu isterdim. Evlenmeyi hiç düşünmezdim. Birisiyle evlendim, dünyamı mahvetti. Şimdiki aklım olsaydı onu da istemezdim. <laughs> Öğretmen olmayı isterdim.
Sigortalı bir iş yapardım kendime. Hiç sigortam yok, bağkurum yok, hiçbir şeyim yok şu anda. Şu andaki, o andaki aklım olsaydı bir iş bulur, iş çalışırdım. Bu şekilde bu işlerden günlük kurtarmayı uğraşmazdım.
Yaşımda olsam yine aynı hayatımı sürdürmek isterim. Aynı kafamda. Düşünce yapım aynı olur yine. Aynı bir Mehmet Bulcu olmak isterim. Boşandım. Türkiye'nin kaderi bu. Hiç evlenmek istemem. Hiç evlenmek istemem.
Ben evlenmek isterdim.
Allah'a şükür ama karamsar da değilim.
Ben evlenmek isterdim. Ben hanımdan memnunum.
Ben 4 çocuğumu büyüttüm. Ellerine ekmeğini verdim. Hayatımdan müzdarip değilim. Memnunum. Ama Türkiye'de ben hukuk ve adalete güvenmiyorum. Yani Türkiye'de evrensel hukukun ivedi bir şekilde evrensel hukuka dönülmesi gerekiyor. Yani ben bunu Sayın Cumhurbaşkanımızdan istiyorum.
Ben eşimden memnunum. Ben bu dünyaya tekrar gelsem yine eşimle evlenirdim. Allah ondan razı olsun, ben de ondan razıyım.
Amin. <laughs>
Allah onu benim başımdan eksik etmesin. O benim her şeyim. O benim iyi ki eşim olmuş. Benimle beraber yokluğu da çekiyor, varlığı da çekiyor. Herkes bunu yaşamaz.
Ne yapmak isterim? 20 yaşına gibi okumak isterim. Başka ne yapmak isteyeyim yani? 20 yaşına gitsem okumak isterim.
Yine evlenmek ister miydiniz eşinizle?
İsterdim. Evet, hanımımla isterdim. 40-45 senelik evliyim yani. Geri dönsem hanımımla evlenmek isterdim. 6 tane çocuk var.
Yine 6 çocuğunuz olsun ister miydiniz?
Yok, hayır, hayır. Okutamıyoruz. Bu amaçla yani istemezdim.
Ben yine eşimin evlenmek isterim.
Ben şu anda 50 yaşındayım. 20 yaşıma dönseydim her şey yapmayı isterdim ve hayallerim vardı. Sorun, benim ne hayallerim vardı biliyor musunuz? Benim büyüdüğüm kapı. Aile ve Sosyal Hizmetlerde büyüdüm ben 80'lerde. Kastamonu Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nde ilk önce bakan olmayı istiyordum. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı.
Sor. Sorun. Örneğin herhangi bir kanalda her hafta türkücü olmayı veya bir büyük bir insan olmayı isterdim. Veya bir her hafta Kastamonu'mu tanıtmayı isterdim. Ben onları istiyordum. Ama ki ben tek başıma İstanbul'a gideceğimi de o kanallara gideceğimi de biliyorum. Eminim ki adım gibi, adım gibi de biliyorum. Herhangi bir kanalda her hafta adamsam programı yapmaya da hazırım.
En iyisi iş bulup çalışmak istersin. Ne istersek emeklilik için.
Ne iş yapmak isterdiniz?
Her iş yaparım. Niye? Kaynak, oksijen, ondan sonra vinç ehliyetim var, kaynakçı belgem var, kalorifercilik belgem var. O da var. Hayalim her şey vardı yani. Olma yok diye bir şey yok. Ama işte şu anda emekli olduk. Her şeyi gayrı bıraktık.
Yine evlenmek ister miydiniz 20 yaşınızda olsanız?
İlla ki tabii. İlla ki.
20 yaşıma dönsem geçmişteki teknolojilerin daha iyisini yapmak isterim. Yani şu zamanki teknolojiyle geçmiştekiler çok farklı. Şimdikiler daha güzel, onlardan yapmak isterim. Mesela ben tarımsal alanda çalışıyorum. Yani tarım aletleri olsun, çiftçilikte değişen teknoloji olsun, şimdikiler daha güzel. Yani şimdikiler daha tercih ederim. Ama artık yaşım 70, şimdiden sonra yapsak da bir şey ifade etmez.
Şu anda yaşımız 60'ın üzerinde olduğuna göre 20 yaşına da inemiyoruz. İnemeyince hiçbir şey düşünemiyorum şu anda. Ne yapmak istediğimi de düşünemiyorum. Çünkü nasıl olsa inemeyeceğiz 20 yaşa. Daha güzel bir işte çalışmak, daha dünyevi bir varlık elde etmek isterdim ama geçti artık bizden.
Evet. Eğer şu anda ben 20 yaşımda olsaydım hayat standartları olarak ilk önce iş, istihdam, gelecek, evlilik kaygısı, geçim sıkıntısı çekmemeyi isterdim. Çünkü günümüz şartlarında en temel ihtiyaçlarımızı karşılamayız durumundayız yani. Zorluk çekiyoruz. Bu temel ihtiyaçlarımı çok bir rahatlıkla, hiç sıkılmadan karşılamayı isterdim. Kendi imkanlarımla hiç kimseye muhtaç olmadan, herhangi bir sosyal yardımlaşmadan kendi ayaklarım üzerinde durarak geçinmeyi, bir yuva sahibi olmayı, evlenmeyi isterdim.